Herkese merhabalar, ben Emine Karaşahin. Görselde görmüş olduğunuz çanta sapını çalışacağım sizlerle bugün. Evet arkadaşlar, direkt şöyle çanta sapına çalışalım. Şöyle bir açalım bunu. Bakın şu şekilde iki tane çanta sapımız var. Evet, hemen şöyle çanta sapına nasıl monte edeceğiz oradan başlayalım. Şöyle bakın, bir tane ilmek çıkardım. Şöyle ipin kalan kısmını da alt kısma doğru getirin. 2 3 4 5 6 7. Toplam 8 tane ilmekle başlıyorum. 8 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ile başladım. Şimdi burada şurada 2 2 alacağız arkadaşlar. Şu başta mutlaka 2 tane alacağız. İkişer ikişer çıkarak bu sıramızı tamamladık. Şimdi bakın şurada bir ilmek var. Hemen şurada. Şurası. Şuradaki ipi şöyle getireceğiz. Tekrar şöyle açacağız. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Bakın bu boşluktan tığımızı geçireceğiz. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi tekrar göstereyim. Hemen bakın şuradaki ipi şöyle getiriyoruz. Şu şekilde açıyoruz. İçinden ilmek çıkarıyoruz. Görüntü bu. Şu ipi şu tarafa doğru alıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Tekrar bakın böyle. Son derece basit. Şöyle ilmeği bu tarafa alıyoruz. İçinden giriyoruz. İlmek çıkarıyoruz. 7 tane oldu. Şimdi bakın 8. kenarı. Kenar çok önemli. Dikkat edin. Şu şekilde alacağız. Sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane olacak. Tekrar ikişer ikişer. 2, 2. Tekrar gösteriyorum. Bakın. Tekrar ilmeği bakın şöyle getiriyoruz, içinden giriyoruz. Getirip içinden giriyoruz. Çok basit arkadaşlar. Getirip evet. Burası 7 oluyor zaten. Şöyle kenardan da bakın ikisini alıyoruz. Çıkıyoruz. Toplamda 8 tane ilmeği tamamlıyoruz. Tekrar ikişer ikişer 2 2 2 2 2 2 ve 2 şeklinde ilerliyoruz. Bakın bir daha göstereyim. Şuradan bakın sona geldiğimizde şu ikisini alacağız. Şu şekilde. Daha sonra 2 2 kapatacağız. Biraz ben bunu bu şekilde yükselteyim. Sonra bitirirken diğer parçaya nasıl monte edeceğiz onu da göstereyim arkadaşlar. Aynen bu şekilde yapacağız. Farklı bir şey yok.
Şimdi arkadaşlarım bitirdiniz diyelim ki çanta sapınızı ve diğer aparatı buraya monte edeceksiniz. Nasıl yapacağız? Bakın şöyle bir tane bağlayalım önce. Şöyle bakın birinciyi bu şekilde bağladım. Şuradan aldım. Şuradan aldım. Yan tarafa geçtim. Şuradan aldım. Şuradan. Sona geldik. Sonda da şu şekilde. Buranın böyle bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kapatabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Umarım videom işinize yarar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.